Evet, milli takım sonunda turnuvaya veda etti çeyrek finalde. Ama yine müthiş bir mücadele vardı. Gurur veren bir maç oynandı. Yine önemli oyuncularımız ulaştı. Vitrindeki yerlerini daha da parlattılar. Önemli bir maçtı. Büyük bir maçtı. Mağlubiyetten sonraki duygular da üzücüydü. Çok uzun yıllar sonra ilk defa belki çocukken falan Şampiyonlar Ligi maçlarından sonra hissederdim. İnsanın böyle boğazı düğümleniyor. Bu boğaz düğümlenmesi de hep çok iyi oynayıp da kazanamadığında elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Müthiş bir mücadele veriyor oyuncular. Fakat kazanamıyorsun ya, o zaman olan bir şey. Maalesef öyle oldu. Ama yine de bu maçta konuşulacak çok şey var. Onlardan başlayalım. İlk olarak tabii ki hoca eleştirilecek. Aynı Avusturya maçında olduğu gibi bu maçta da takım baskı yediğinde oyuncu değişiklikleri geç kaldı. Yine özellikle Kenan aksadı. İlk maçta da böyle Kenan'ın yapamadığı bir savunma hamlesinden sonra ara pasını atmışlardı. Karşı karşıya da Mert ayaklarıyla çıkarmıştı 55. 60. dakikalar. Yine dönen top Kenan'ın sağlam çıkamadığı bir kafa topunu Hollandalı çok kolay indirdi hemen. Onun devamından da gol geldi. Yani Kenan çıksa Kerem Aktürkoğlu her girdiğinde çok daha etkili oluyor. Yine bir sürü 2-3 tane pozisyonunu buldu son dakikalarda bile. Kerem ve Kenan aldığı dakikaları kıyasladığımız zaman Kerem'in oyunu çok daha yüksek, iyi. Ama hocaya bu sorulduğu zaman da diyor ki oyuncu değişikliği yapsaydık da gol yiyebilirdik. Tabii ki öyle. Bunu geçen maç sonundaki videoda da açıklamaya çalışmıştım şahsen. Birçok teknik direktörde var bu. Skor istediği gibi ise bir şeyleri bozmayayım, iyi giden şeye bir çomak sokmayayım diye oyuncu değiştirmekten çekiniyorlar. Biraz şey yapıyorlar. Maça da öyle başladı ya ilk 15 dakika. Bazen takım dip yapabiliyor, düşebiliyor. Milli takım da iyi başlamadı. İlk 15 dakika dipte başladı. Ama sonradan çıkabiliyorsun, toparlayabiliyorsun. O arayı şimdi yemezsek, atlatırsak toparlanacak diye bekleyen hocalar oluyor. Montella da böyle, biraz Okan Hoca da böyle. Bu şeyi, yorumu Okan Hoca'nın bazı basın toplantısı açıklamalarından çıkarıyorum. Okan Hoca'da da çok oldu ya bu. Tam oyuncu değişiklikleri beklenirken, kenarda oyuncular varken gol yediği Galatasaray'ın 4-5 tane maç oldu. Çok oldu. Aynısı oldu milli takımda da. Oyuncular kenardaydı, girecekti ama gol geldi. Okan Hoca da basın toplantısında sorulduğu zaman yani diyorduk işte takım toparlanır diye düşündük falan dediği maçlar olmuştu. Bir iki defa bunu demişti yani. Muhtemelen onu bekliyorlar herhalde, bilmiyorum. Birçok hocada oluyor. Skor bende değiştirmeyeyim, değiştirirsem birçok parça bozulabilir. Diğer oyuncular da etkilenebilir diye mi düşünüyorlar? Nasıl düşünüyorlar bilmiyorum. Hakikaten öyle de olabilir. Değişikliklere rağmen, oyuncu değişikliklerine rağmen gol de gelebilir ama çok barizdi ve özellikle Kenan'ın bu savunmayla ilgili katkısı gerçekten eksik kalıyordu. Bir de Kenan böyle kendisini çok ispat etmiş bir oyuncu değil. Yani Kerem Aktürkoğlu kadar bile ispat etmiş bir oyuncu değil. Hatta İrfan Can Kahveci'ye de yani Kerem'e direkt o pozisyonun oyuncusu olduğu için haksızlık ama İrfan da mesela iyileşmiş, süre alabilecek bir oyuncu. Ne bileyim, Barış'ı sola atıp İrfan'ı sağa yine atabilirsin yapacak olduktan sonra. Yani hem İrfan hem Kerem bu seneki oyunlarıyla Kenan'ın çok daha önünde kanıtladı bazı şeyleri. Zaten yaş olarak deneyim farkları da var. Daha deneyimliler. Ama performans olarak da öndeler. Yani hem deneyimde öndeler hem performansta öndeler. Fakat Kenan tercihinde Kenan'da ısrar etti hoca. Bence Kenan'ın hani henüz potansiyeli büyük ama henüz böyle Direkt ilk 11 kafadan 11 olacak kadar bir hem bir şeyi yok. Göstermedi bize daha o kadar bir şey. Hem de performans da onu göstermiyordu açıkçası. Ama yine bu işin %10'luk %20'lik kısmı. Teknik direktörlüğün %10 %20'lik kısmı bu değişiklikler. %80'lik kısmında Hollanda'ya karşı yine çataçat bir oyun var. 1-0 öndeyken Kenan'ın bir şutunu kaleci müthiş kurtardı. Dönen top Kaan'ın önüne düşmek üzereydi ve Weghorst ayağını soktu. Boş kaleye topu kornere vurdu. Kaan orada top yani bir adım Kaan'a gelse 2-0 oluyor. Maç bitiyor belki. O kadar da talihsiz bir maçtı. Bence ikinci gol çok net faul. Mert Müldür'ün önünden vurmuyor Gakpo topa. Mert Müldür'ün arkasından Mert Müldür'ün ayağına vurarak o ayak da topa vuruyor. Mert Müldür kendi kalesine yazıyorlar golü. Ama o Mert Müldür'ün kendi kalesine gol atması için kendi isteğiyle vurması lazım topa. Öyle bir şey olmuyor. Gakpo Mert'in ayağına vurduğu için ayak savruluyor, topa vuruyor. Yani çok net bir şekilde Mert'i biçiyor yani bu. Hakem görmüyor. Tamam, hiçbir şekilde bu turnuvada VAR'a gidilmiyor neredeyse yani. Böyle offside kuralları dışında çok büyük bariz bir şey olmadıkça herhalde hiç VAR'a gidildiğini görmedim offside dışında. Yani iyi ama bu bariz bir durum ya. Tamam, Mert Müldür hatalı. Aynı pozisyon Avusturya milli maçında da oldu. Mert de yani çok güzel de bir turnuva geçiriyordu. Çok da iyi oynuyor Mert ama Avusturya milli maçında da oldu aynısı. Önündeyken bekledi bekledi, arkasındaki adam geldi böyle bir vurmakla karışık vurmuştu. O pozisyon gol olmamıştı ama çok tehlike olmuştu. Burada da Gakpo'nun önünde çok güzel kademeye de geliyor. <laughs> Her iki pozisyonda da geliyor. Arkasına bakıyor daha hala. Ya git topa vur kornere, işte top önünde. Arkasına bakacağı kadar topa gidip bir adım topa atıp kornere vurabilir. Çok basit yani. Niye kornere atmak yerine arkasını kontrol etmeye çalışıyor? İki maç üst üste bir de. Hadi bir önceki maç izlesene pozisyonlarını, bak orada mükemmel bir maç çıkarıyorsun ama orada bir hata yapmışsın. Gör hatanı. Tekrar onu tekrar etme yani ama faul de yani bir yandan. Tamam, oyuncu hata yapıyor ama Gakpo da golü temiz atmıyor. Faulle atıyor. Hadi şeyi saymıyorum. Xavi Simons'unkini saymıyorum. Hadi Xavi Simons'unki ilk yarıda kasten basmadı, işte çok basılı tutmadı falan, kırmızı da verilebilir ama hadi onun sarısını anlıyorum ama bu gol galibiyeti getiriyor Hollanda için. Bütün skoru değiştiriyor, bütün oyunu değiştiriyor yani. Yani bunu nasıl bu kadar kolay verebiliyorsunuz? Mert'in ayağını çok net vurularak atılıyor o gol ama 2-1 kaybedildi. Birçok oyuncu yine mükemmel oynadı. Onları söyleyelim. Barış Alper Yılmaz, Çekya, Avusturya, Hollanda. Çok ilginç bir şekilde Gürcistan ve Portekiz maçlarında bekliyordum. Portekiz'de Pepe tarafındaydı. 41 yaşındaki Pepe'yi zorlamasını bekliyordum. Pepe'yi zorlayamadı. Tam tersine dünyanın en iyi 3 stoperinden biri olan Van Dijk'ı hem havadan zorladı, hava topunu aldı, hem yerden vurdu geçti, sarı kart gösterdi. Hem kolay kolay top vermedi, top göstermedi. Mükemmel bir performanstı. Maç sonu Van Dijk de onunla ilgili röportaj verdi TRT'ye. Son cümlesinde he's handful demiş. Handful böyle tam bir bela gibi bir deyim. Bizim TRT spikeri son cümlesinde şey olarak çeviriyor. Yani son olarak kendisini tarif etmek gerekirse gerçekten çok önemli bir oyuncu olarak çeviriyor ama daha böyle tam bir bela çevirisi bir İyi İngilizce bilen bir arkadaşıma sordum. O söyledi. Tam bir bela çevirisi, hani tüm maç uğraşmaktan bıkmış gibiydi. Hem Ake'ye karşı sol bekte hem ona karşı çok net bir mücadele. Olağanüstü bir mücadele. Ferdi yine mükemmel. Ama Barış'ın Avusturya, Çekya, bunlar hep fizikli oyuncular. Hollanda'da Ake ve Van Dijk, Önder Hoca diyor voleyde maç sonunda. İkisi 200 milyon euroluk futbolcu. İkisine de aman vermedi. Yani bugün uluslararası bir futbolcu olduğunu kanıtladı gerçekten. Onlar için güzel. Maç sonunda Hakan'ı görüyorsun ağlarken, Abdülkerim'i görüyorsun ağlarken. İnsan gerçekten üzülüyor yani. Onlarla birlikte ağlayası geliyor insanın. Çünkü çok elinden gelen her şeyi yapan adam gördüğüm zaman ben hani gururla karışık bir göz dolması oluyor bu yani. Bir onur da duyuyorsun. En nihayetinde güzel bir şekilde sonuçlandı. Herkes elinden geleni yaptı. Kimsenin de beklentisi yoktu. Euro 2021'i ben hatırlıyorum. Herkes uluslararası lejyonerleri vesaire var. Herkes coşuyordu. 5 büyüklükte oynayan bir sürü futbolcu var. Herkes çok büyük beklenti içindeydi. Hiçbir şey olmadı. Gruptan sonuncu olduk, elendik. Şimdi çeyrek finalde eleniyoruz. Şimdi beğenilmiyor. <laughs> Ve bu oyuncuların çoğu problemli oyunculardı. Mert Müldür dediğimiz işte eleştirdim falan ama Fenerbahçe'nin yedek sağ bek. Turnuvaya damga vuran performanslardan birini sergiledi. Ne olursa olsun. Tamam, golde hatası var, olabilir. Ama faul de var yani. Evet, o arka direğe kesilen ortalarda pasif bir savunma yapıyor nedense bilmiyorum. Ama devamlılığı, hareket, çift yönlü oyunu falan müthiş bir oyun oynadı. Barış Alper Yılmaz son 3 maç müthiş oynadı. Ferdi Kadıoğlu turnuvanın en iyisi sol bek. Bence altın 11'de sol beke girmeli. Müthiş bir oyun oynadı. Samet o Portekiz maçındaki hatasına rağmen hem Gürcistan maçında hem sonra oynadığı maçlarda müthiş performansını koydu. Merih bir maç harika oynadı. Hakan Çalhanoğlu hem Çekya maçında hem bu maçta müthiş top oynadı. Orkun Avusturya maçında müthiş top oynadı. Ve bu adamlar problemliydi yani. Hepsinde bir problem vardı. Orkun işte Benfica'da hocasıyla problem yaşadı. Son dönemde oynadı oynamadı vesaire. Arda Güler 3-4 maç oynadı. 500-600 dakikası var Arda Güler'in sadece. Yani birçok oyuncu işte Mert Müldür dediğim gibi Fenerbahçe'nin yedek sağ bek. Öyle uçan kaçan bir milli takım yoktu turnuvaya gitmeden önce. Problemler de vardı. Santrforumuz yok. Ve adama santrfor yok. Niye forvetsiz oynuyorsun diyorlar. Yok. Yok da ondan oynatmıyor. İşte Semih niye? Semih de ikinci forvet zaten. Semih demiyor muydu Fenerbahçe maçında beni sol açık oynat diye hocasına? Ön tarafta başka isimleri denedi. Beşiktaş Fenerbahçe maçında Semih kendisi beni sol açık oynat diyor. Cenk'in durumunu biliyoruz. Herkes turnuva öncesinde Cenk alınmaz bu kadroya, nasıl alınır falan diyordu. Şimdi niye Cenk'i oynatmıyorsun diyor insanlar. Birçok açıdan nereden geldiğimize bakmıyoruz. Bilgin Gökberk'in çok sevdiğim bir sözü vardı. Milan'dan kovulabilmek için önce Milan'a gitmek gerekiyor. Milan'a gitmeyi hak kazanmak, Milan'a gidebilecek kapasiteye ulaşmak gerekiyor diyordu Fatih Terim için. Fatih Terim'in Milan'dan gönderilişini böyle alaya alan, tiye alan veya eleştiren kişilere sen hayatında Milan mı gördün diyordu. Milan'dan kovulabilmek için Milan'a gitmek lazım. Bu da öyle. Çeyrek final, yarı finalin kapısından dönebilmek için çeyrek final görmek lazım. Öyle grup sonuncusu olmaya benzemiyor. Sonuçta sen bir önceki turnuvada grup sonuncusu oldun. Bir önceki turnuvada da gruptan çıkamadın. Bir önceki turnuvaya hiç katılamadın. En nihayetinde yani bu büyük bir iş sonuçta. Ha, değişiklik olmadı vesaire. Şimdi Okan Hoca'ya da aynısını Diyor muyuz yani Okan Hoca'ya da? 2 tane şampiyonluk aldı adam, rekor kırdı. Ne diyoruz? Değişikliklerde bazen geç kaldı, kötü hoca mı diyoruz? Yoksa rekorlarla şampiyon olmuş bir hoca mı diyoruz? Sonuç olarak neticeye bakacaksın. Değişiklik insan bekliyor. Ben de maçı izlerken bekliyorum ama oraya gelene kadar da yapılan önemli icraatlar var. Onları da söylemeden geçemiyorsun. Ama hepsiyle de gurur duyulacak bir performans sergilediler. Hepsi de kendini de yani bireysel olarak da karşılığını da alacaklar kariyerlerinde, mesleklerinde. Hepsinin CV'sine yazacağı 10 yıl sonra, 15 yıl sonra bu turnuvayı hatırladığımız zaman Euro 2024'te mükemmel bir turnuvaydı, mükemmel bir jenerasyondu diyeceğiz. 2008'i mesela ne kadar güzel hatırlıyoruz. 2002 Dünya Kupası'nı ne kadar güzel hatırlıyoruz. Bunu da öyle hatırlıyoruz. Ve mesela 2000'de de bir çeyrek final görmüştük. Gruptan çıkmıştık. Portekiz'e elenmiştik. O kadar olmamış ya. O kadar böyle coşkulu iyi bir oyun yoktu mesela 2000. 2000 o yüzden çok o kadar hatırlanmaz mesela. Ama burada o oyunlar da var. Yıldızlar da var. Daha fazlasını verebileceğini de hayal ettirdiği için umarız 2000'den sonra 2002'de dünya üçüncüsü <laughs> olan milli takım gibi bu milli takım da Dünya Kupası'nda yine bu da Euro 2000 gibi olur. 2024'ten sonra 2026'nın habercisi olur ve 2026'da çok daha fazlasını yapar bu takım. Ki onun potansiyeli de var. Yani Arda Güler Real Madrid'de devamlı oynayabilen bir oyuncu haline gelirse 2 sene içerisinde, Kenan Juventus'ta devamlı oynayabilen oyuncu haline gelirse, Barış Alper Premier Liglerde mi olur artık, nerede olur? Oralarda büyük bir kanat forvet olursa, Kerem Aktürkoğlu yine aynı şekilde büyük liglerde bir kanat forvete dönüşürse, daha da tecrübeli, daha da kendine inanan, daha da kendine güvenen bir oyuncu grubu olursa o zaman bambaşka bir şeyden bahsedebiliriz 2 yıl sonra. Bir böyle elenmelerin, Avusturya'ya da elenebilirdik. Ciddi baskı yedik. Böyle elenmelerin sebebi şey değil yani takımı geri çekti. Hoca falan takımı geri çekmez. Bir takım beklentinin altındaysa, favori değilse, bahislerde oranı yüksek gözüküyorsa o her halükarda içsel dünyasında onu yaşıyor ve beklemeye başlıyor. Geri çekilmeye başlıyor. Doğal olarak geri çekiliyor. Favori olmayan her takım böyle ki her turnuvada favori gösterilen takım karşısında otomatik olarak psikolojik olarak ayaklar geri geri gitmeye başlıyor ve geri çekiliyor. Okan Hoca basın toplantılarında hep söylüyor. Psikolojiden bahsediyor. Futbolda psikoloji çok dominant bir şey. Sen ne kadar hoca olarak ileri çıkın desem bile o ilk defa oraları oynamak. Mesela Real Madrid her sene Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor adamlar neredeyse. Öne geçince böyle geri çekilme paniğini böyle panikle yapmıyorlar. Eyvah yiyecek miyiz stresi yaşamıyorlar. Çünkü artık çok kazanmışlar. Ona doymuşlar. O özgüven var. Golü atsa da rahatlıkla oynuyor. Yani savunmayı yapsa bile, geri çekilse bile öyle panikle yapmıyor onu mesela. Planla yap. Ama bizim gibi takımlar daha genç, daha yeni oralara çıkmış, devamlı çeyrek finaller, yarı finaller görmeyen takımlar tabii ki biraz geri geri geliyor, kaçıyor yani. Çünkü favori değilsin. Bir şekilde yemezsek, 2-3 tane savuşturursak eliyoruz ya, Hollanda'yı eliyoruz falan diyorsun. Hollanda sonuçta koskoca Hollanda. Yani belki şu aralar beklentiyi karşılamıyor olsa bile dünyanın en iyi 3 stoperinden bir tanesi onlarda. Liverpool'dan Gakpo onlarda. Manchester City'den Ake onlarda. Inter'den bence dünyanın en iyi sağ beki Dumfries onlarda. Yani bir sürü oyuncuları var hala ve bu takıma karşı oynuyorsun işte.
Ne olursa olsun Cruyff'ların Hollanda'sı, işte Van Basten'lerin Hollanda'sı, tarihleri futbolcu ve efsane kaynıyor adamların. O yüzden ne olursa olsun onlara karşı oynamanın psikolojisi var. O psikolojilerden kalkmak için de bu takımların daha çok kazanması gerek. Ya bakmayın, 2002 Dünya Kupası'ndaki üçüncülüğü getiren sebeplerden bir tanesi 2000'de UEFA Kupası'nı kaldırmış olması oyuncu grubunun. Yine Süper Kupayı Real Madrid'in elinden kaldırmış olması çoğunun. Kendilerine güvenleri var. Özgüvenleri var. Bu oyuncu grubu da kazandıkça, kupalar aldıkça, Avrupa'da büyük işler başardıkça o zaman böyle maçlar oynadığında hoca geri çekilin dese bile planla programla çekilecekler. Ancelotti'nin Real Madrid'i gibi. Kontrayın açıklarını kovalayacaklar vesaire. Onun için de zaman gerek. Ve böyle acı mağlubiyetler de gerek. O dedim ya videonun başında, böyle Şampiyonlar Ligi'nde çocukken elenildiğinde böyle hissederdim diye. 99'da 98'de Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde çok acı, çok iyi oynadığı maçlarda böyle serseri bir gol yerdi ve yenilirdi. Mesela bir Borussia Dortmund maçı var. Chappuisat'ın attığı, Bülent Korkmaz ayağının altından ıskalamıştı, kaçırmıştı. 1-0 bitmişti. Ama Galatasaray 10 tane falan gol kaçırmıştı. Mesela hala hatırlarım onu. 99'da Bilbao maçı. Hala hatırlarım. Ama öyle mağlubiyetler geldi geldi geldi. 2000'de UEFA Kupası, sonra Süper Kupa büyüttü, büyüttü, büyüttü. 2002'de özgüvenli bir şekilde milli takıma yansıdı. Ve dünya üçüncülüğüyle taçlandı. Bu da öyle olabilir. Bu mağlubiyetler, acı mağlubiyetler en iyi öğretici. En iyi ders bunlar. Şimdi dediğim gibi Ferdi gider bir Premier Lig takımında mı olur? La Liga'da mı, İtalya'da mı? Bence İtalya veya La Liga daha güzel. Fizikleriyle daha üstünlüğünü sağlayabilsin diye. Barış Alper'i yine oralarda görüyorum. Ferdi'yi oralarda görüyorum. Kerem Aktürkoğlu'nu oralarda görüyorum. Oralarda devamlı oynayan Arda'nın, Kenan'ın, Hakan'ın ve işte Orkun'un da yine oralarda devam ettiği ve ilk 11 oyuncusu sürekli oynayan oyuncular haline gelen Hakan zaten öyle de diğerleri de onun gibi olduğunda, onun gibi büyük yıldız olduğunda o zaman Hollanda'ya karşı öne geçince de geride çekilmeyecek diye düşünüyorum. Umarız o günleri de görürüz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir beğeninizi alırım takımın hatırına. Abone olmayanları da aboneliğe bekliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.